Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Silent Hill dört serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada oyunumuzu bir kayıt almıştık ve şimdi bakalım burada neler yapacağız. Şu saate tekrardan, evet, birkaç gün önce durdu. Zaten bunları gördüm ve sanırsam oyun burada bana yeni bir şey göstermeyecek. Buraya taşındığımdan beri burada duruyor. Bu çok garip. Tamam. Oha lan, orada ne arıyor? Ve burada da bir şeyler, duvarda bir yazı var. Ya tabii alacağım. Tabancayı aldık. Şimdi dur şurada. Buraya kazınmış bir not var. Bir buz kıracağı veya onun gibi bir şeyle kazınmış olmalı. Sahip olduğum zayıf umut yavaşça kaybolup umutsuzluğa dönüşüyor. Bir şekilde o deliği kullanmayı başarabildim. Ama ne yaparsam yapayım bu daireden fazla uzaklaşamıyorum. Hol, pencereler, duvarlar. Bu daire başka bir boyuta saplanmış gibi görünüyor. Elon hiç fark etmedi. Umarım ismini düzgün telaffuz etmişimdir. Burası fark. O ne lan?
Hmm. Where did I put that damn broom?
Elon'u buradan dikizliyoruz. E burada.
Oh, there it is.
O ne lan? Five Nights at Freddy mi? Bonnie? Jumpscare mi geliyor? Bir şey olacak mı burada? Tamam, çıktım. Hop, yine telefon çalıyor. Haydi bakalım. Dur. Geliyorum. Bakalım.
Where did you go? Hurry! Save me! If you need a token, there's one here.
Ne? Jeton falan bir şeyler dedi de. Ya buradan bir sesler duyuyorum da.
Evet, ben şu an birazcık korkmaya başladım. Yapacak bir şey yok. Evet, şu taraftan geliyor. Ya girsem mi tekrardan deliğe? Girdik artık. Yapacak bir şey yok. O ne lan? Ben e, tabancayı nasıl kullanacağım? Hah, anladım. Şimdi dur. Ee, ya şu şey butonu değil miydi? Dodge yapmak. Ya ben silahı değiştirmek istiyorum. Dur. Nasıl şöyle? Dodge. Dodge nasıl yapılıyordu? Ya ya butonları karıştırdım ben orada. Tamam, neyse, buradan çıkacağım ben şimdi. O ne lan? Hep şöyle bir sesler geliyor da. Anlayamadık. Şimdi hangi tarafa doğru? Tamam, bunu ben öldürdüm zaten. Bir alıştırma yapıyorum da. Umarım doğru tarafa doğru. Dur, garip bir cümle oldu. Umarım doğru yöne doğru. Umarım doğru tarafa gidiyorumdur. Tamam. Şu kapı hala daha aynı durumda. Muhtemelen buna hala tabancayla bile bir şey yapamayacağımı düşünüyorum. Ya bir dur ya. Kontroller. Hala daha alışmış değilim kontrollere. Burası da evet, burası da aynı. Tamam, demek ki yanlış yöne doğru geldim. O yüzden hemen şuradan şuna geçerken bir vuralım da. Tamam, vurduk. Şimdi kaç. Ee, ya acaba burada bir şey olabilir mi?
Burayı geçen bölümde kontrol ettik de belki de bu bölümde bir şeyler eklenmiştir diye baktım da yok. Tamam, demek ki ben şuraya gideceğim. Dur, şurası mı burası mı? Tamamdır, burası. Ne var burada? Ya kamera açıları falan da öyle garip bir şekilde tasarlanmış ki sanki işte bilerekten önümüzde ne olduğunu göremiyoruz ve bu bizi ekstradan bir geriyor. Dur ben... Ya acaba ben e, şunu bir şeyler... Bir şeyleri mi tıklamam gerekiyordu burada? Ya hayır ya, ben bunu nasıl görmemişim? Ya alacağım tabii, dur dur. Dur. Caddesi hattı durağına gitmek için jeton istediğim kadar kullanabilirim. Tamam. Dur. Ha, bir jeton otomatı ama bozuk. Aa tamam, şöyle. Dur, jetonumuz. E, jetonumuz zaten var. Ne yapmam gerekiyor ki? Üzerine mi tıklayacağım? Bunu burada kullanamam. Burada peki? Hayır. Ha, kullanıldı. Tamamdır. Şimdi evet, jetonumuz hala daha e, duruyor. Aşağı doğru indim. O ne oluyor? Yine duvardan bir yaratıklar. Daha doğrusu bir yaratık çıkıyor. Şimdi o bana doğru mu geliyor yoksa o ne lan? Bana ödüm koptu, kaç. Ya sen beni kandırıyorsun da. Ama hadi öyle olsun. Dur, burada mısın? Lan ben kendimi bile çıkaramıyorum. Seni nasıl çıkaracağım? Haydi. Başladık. Silent Hill'in gerilim dolu aksiyonuna. Ha, orada bir şey var. Ya şu nasıl lanet bir kamera açısıdır. Ölecek misin?
E, ölmüyor da. Ya ben seni nasıl kurtaracağım? Dur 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 dur. Lan nasıl kurtulacağım? Dur ben o... Kaç. Ha şurası. E ben az önce giremedim de. Jetonda falan. Ha burada bir düğme var. Tamam galiba kapısı açıldı. O zaman ben dışarıya çıkacağım. Aa geldin lan buraya. Sonunda. Onlar hala daha orada. Ben şu içeriye doğru girdim de şurası, evet zaten oradan geldim ben. Burada bir şey yok. Orada bir şey var da. Oraya mı gireceğiz? Tamam girelim. Haydi be. O zaman burası da değil. Burada ben bir e, açık kapı daha gördüm de. Yanlış mı gördüm yine? Yok şurası. Ee, acaba şunları... Dur. Kilidi açamıyorum. Ee, şimdi de şuraya geldik. Bu da ne? Lan neler oluyor burada? Dur biz buraya zaten gelmiştik değil mi? Kaç.
Burayı deneyelim. Açılıyor mu? Hayır, bu açılmayacak. Tamam, demek ki biz oraya gitmek zorundayız. Acaba şunları ateş ederek kırabilir miyim diye merak e, ediyorum bayağı. Şimdi de şuraya geldim. Lan çok karışık. Kafam karıştı benim. Ha? Geldim sanırım. Yine geliyorlar. Dur, ben az önceki yere geri mi döndüm? Evet, ben orayı... Dur, burası orası mı? Orada öyle bir merdiven var mıydı? Ben oradan mı indim zaten? Yok lan, değildir. Hayır, orası değil. Gel bakalım şu merdivenlere doğru. Ben buradan mı indim lan? Yok. Tamam, harika. Ee, şunu aldık. Ne oluyor? E, geçemeyecek miyim buradan? Sadece me- ama kapalı. Lanet olsun. Ya dur, ben neden haritayı kullanmıyorum? Evet, haritayı kullanabilirim. Buraya girebiliyormuşum. Ha, iyiymiş. Geldik bakalım.
Cynthia?
Ha, yine kaldık tek başımıza. Zaten Cynthia bir halta yaramıyordu. Ee, dur bir, hayır. Öncelikle şuraya bir hop. Delik mi çıkmaz mı? Aşağı doğru indim. Oğlum çok geriyorsun beni. Dur, aynı yere mi dönecek? Yo, burası farklı bir yer. Mermi bulduk. İyi. Açıldı. Ha, bu diğer kapı. Tamamdır, harika. Demek ki artık bu kapıyı kullanabileceğiz. Hayda.
Henry, I found the exit. Come to the turnstile. I found the exit. Come to the turnstile.
Ya gelmeye çalışıyorum da.
Hurry! Hurry! It's him. He's coming!
Ölecek miyim ben burada? Hayır, şuraya. Ya hayır be. Tamamdır, tekrardan buradayız. Oyun beni bayağı geriden başlattı. O yüzden buraya kadar video dışında oynadım. Ve kontrollere bir tık daha e, alıştığımı düşünüyorum şu an. Şimdi şunu al. Evet, bu tabanca mermisini alacak, alacaktım. E, şimdi ya acaba ben diğer şu deliğe bir girsem mi yoksa girmesem mi bilemiyorum. E, dur şu, şuradan şöyle aşağı indik. Ya orada ne var diye de merak etmiyor değilim. Ama neyse. Şöyle kaçtım buraya doğru. Şurada dışarıda köpekler bayağı sıkıntılı. Mermi kullansam mı yoksa e, kullanmasam mı onu?
Henry, I found the exit. Come to the turnstile. Henry, I found the exit. Come to the turnstile. Hurry! Hurry!
Ya şunu ben bir öldüreceğim de. Gel bakayım sen buraya.
He's coming!
Sen bu sefer bittin. Kaç. Yine kaç. Hop, bir tanesi daha var. Lan bir sürüler. Dur kaç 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 kaç. Dur, nasıl kaçacağım? Şöyle. Aa, doğru yere gelmişim zaten. Dur, or- orada şey var. Onu almam gerekiyor. Enerji içeceği. Aldık. Tamam, şuraya doğru gittim. Umarım doğru doğru şey yapıyordum. Yapıyorumdur. Ha, şöyle kaçacağız. Yanlış yaptım. Ya yine mi? Dur, ben tabancayı kullanacağım öyleyse. Kaç. Tamam, olsun. Yapma bunu be. Şöyle. Ha, zaman. Ya olay zamanlamada bitiyormuş. Tamam, zar zor bile olsa gelmeyi başardım ve ben riske gitmeyeceğim. Şunu kullanacağım da bayağı az bir miktarda arttırdı canımı. Umarım doğru yöne doğru gidiyorumdur. Burada mermi mi gördüm ben? Evet, mermi. Bunu aldık. Evet, alacağım tabii. Tamam, şu anlık sanırım evet. Hop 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 hop. Ya bunlardan nasıl kaçacağım ben?
Tamam ya canım. Evet, tableti aldık. Ayartma tableti. Tamam, ilginç. Ya benim buraya gelmemi istedin sen. Ve ben şu an buradayım. Ha, tableti dur. Sonra birileri ge- geldi falan dedi de kapı açılıyormuş, tamamdır. Cynthia. Lan. E geçen hani benim, benim rüyam falan diyordun.
Are you okay?
Ha dur, hala daha hayatta.
It's just a dream, right? Uh, I think I drank too much last night. Uh, I never got to do that special favor for you. Uh, I... I feel like I'm dying. Uh,
It's okay.
uh,
It's just a dream.
on altı yüz yirmi bir. O ne acaba?
So sleep in your only memory of me, my dearest mother. Here's a lullaby to close your eyes. Goodbye. It was always you that I despised. I don't feel enough for you to cry. Oh well. Here's a lullaby.
Tekrardan e, kendi odamızdayız. Ve rüya ama Cynthia'nın rüyası mı yoksa bizim rüyamız mı? Emin değiliz. Ama yataktan kalkıyoruz.
Cynthia?
Belki de. Ne oluyor? Polis sirenleri falan.
Man, what's that noise out there?
Evet, bakalım bir kontrol edelim de diğer bölüme bırakalım bunu. Bakalım ara sahne kendisi gösterecek mi? Yoksa diğer bölüme bırakma şansımız var mı? Bir şeyler oluyor da. Acaba şey, rüyamızda Cynthia öldü. Şu e, gerçekte de yan odadaki kadın mı öldü? O yüzden mi polis, ambulans sirenleri falan? Tamam, şimdi buradayız da. Ben bir dışarı...
Hurry up and get that ambulance.
Quit yapping and move her already. Damn, she's got numbers carved into her chest.
Ne oluyor lan?
I wonder if...
Ha, şurada. Dur.
And now the news. In Washington, a gathering of two hundred thousand people appealing for stricter gun control laws in the wake of a spate of violent shootings throughout the country turned tragic when shots were fired into the crowd. Two people were killed and several wounded, including a three-year-old child. At this moment, no suspects have been found. Police are investigating the source of the shots.
Hmm. Protesto falan derken demek ki bayağı insan, iki kişi ölmüş ve birisi de sanırım üç yaşında bir çocuk vurulmuş, yaralanmış. Tamam, e, olaylar ilginç e, yöne doğru kayıyor. Şöyle ben burada kayıt aldım ve sanırım videoyu burada bitirmemiz diğer bölümüne heyecanı açısından daha iyi olacaktır. Neyse öyleyse ben de lafı fazla uzatmadan bu videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bana destek olmak isterseniz videoya like atabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.